Merhabalar, ben Mustafa. Yeni bir gizibu videosuyla karşınızdayım. Sana dün bir tepeden baktım aziz İstanbul derken Yahya Kemal Beyatlı acaba hangi tepeden bahsetmekteydi? Size bu soruyu sorduklarında sakın Çamlıca, Gayrettepe ya da Fikirtepe cevaplarını vermeyin. Burada bahsetmiş olduğumuz tepeler İstanbul'un fethedilmiş topraklarında bulunan sur içindeki Edirnekapı'dan Sarayburnu'na uzanan tepelerden bahsetmekteyiz. Roma İmparatoru Konstantin, Antik Roma'dan etkilendiği için İstanbul'u 7 tepe üzerine kurmaya karar verdi ve burayı Yeni Roma olarak konumlandırmaya çalışmıştı. Ancak rivayete göre 6 tepe oluşturduktan sonra 7. tepeyi uydurduğu söylenmektedir. 7 tepe üzerinde bıraktım gonca gülümü, ne ölümden korkmak ayıp ne de düşünmek ölümü demiş Nazım Hikmet. 7 tepe üzerine kurulu İstanbul'un 7 tepesini ve bu 7 tepe üzerinde taçlanmış muhteşem tarihi yapıları sizler için derledik. Sarayburnu Tepesi. Tüm zamanlar boyunca kentin kamusal merkezi ve kalbi olan birinci tepe, tarihi yarımadada Sarayburnu'ndan başlayıp denizden yaklaşık 30-40 metre yüksekliğe ulaşan tepedir. Fatih Sultan Mehmet tarafından 1478 yılında yaptırılan Topkapı Sarayı, birinci tepenin en hakim noktasında yer alan en görkemli yapıdır. Bu tepe, Bizans ve Osmanlı İmparatorlukları zamanında saray alanı olarak seçilmiştir. Topkapı Sarayı'ndan başka bu tepede bulunan altı minaresiyle çok görkemli bir yapıda Sultanahmet Camii karşımıza çıkar. Ve tam karşısında bize göre dünya mimarlık tarihinin en olağanüstü eserlerinden bir tanesi olan Ayasofya Camii bulunuyor. Nuruosmaniye Tepesi. İkinci tepemizde bizi selamlayan ve karşımıza çıkan Nuruosmaniye Camii tam Kapalı Çarşı girişinde ve 3. Osman tarafından yaptırıldığı için Osman'ın Işığı ismiyle adlandırılmıştır. Ve gerçekten ışıklar içerisinde bir camidir. Nuruosmaniye Camisi İstanbul'da inşa edilmiş ilk barok özellikli camidir. Milattan sonra 330 yıllarında İmparator 1. Konstantin onuruna İstanbul'un bu ikinci tepesine dikilen Çemberlitaş ile temeli 1461 yılında atılan ve dünyanın en büyük ve en eski kapalı çarşılarından biri olan tarihi kapalı çarşı da bu tepededir. Beyazıt Tepesi. İstanbul coğrafyasında en belirgin olan ve denizden bakıldığında ilk göze çarpan 3 tepeden biridir. İkinci tepenin batısında deniz seviyesinden 50-60 metre yüksekliğe ulaşan bu tepede yer alan anıt eserlerin başında bize göre şehrin en muhteşem camii bulunuyor. Koca Sinan'ın kalfalık eseri Süleymaniye. Kanuni'nin tahta çıkışının 30. yıl dönümünde yapılmış ve 4 tane minare ile süslenmiştir. Neden 4 tane minare? Çünkü Kanuni Osmanlı'nın İstanbul'un fethinden sonra başa geçen 4. sultanıdır.
Aynı zamanda 10 tane de birbirinden güzel şerefe yani balkon yapılmıştır. Bu da Kanuni'nin Osmanlı'nın kuruluşundan itibaren 10. Sultan olduğunu gösteriyor. Süleymaniye Camii ile beraber Beyazıt Camisi, İstanbul Üniversitesi ve Beyazıt Kulesi de bu tepededir. Fatih Tepesi. Kentin en yüksek noktalarından biri olan 4. Tepe'deki başlıca anıt eserler Fatih Camisi ve Bozdoğan Kemeri'dir. Kentin en yüksek noktası olması Bizans ve Osmanlı dönemlerinde buraya en prestijli anıtların yapılmasına neden olmuştur. 4. Tepe'ye doğru yola çıktığımızda karşımıza Fatih Camii'nin çıktığını göreceğiz. Fatih Camii aslında baktığınızda Osmanlı'nın 400 yıl yaşadığı saraydan çok uzakta. Peki neden orası seçilmiş? Aslında bunun bir sebebi var. Çünkü Konstantin'in mezarı burada bulunuyormuş. Dolayısıyla kendisini çok önemli bir Roma İmparatoru ile özdeşleştirdiği için 4. Tepe'yi tercih etmiş. Ve çok enteresan bir şey daha söyleyelim. Türbesi de hemen Konstantin'in türbesinin olduğu yere yapılmış. Fatih Sultan Mehmet buraya cami ve külliye inşa etmek isteyince Pamakaristos Manastırı'na taşınmış ve 1461 yılında yıkılarak yerine Fatih Camii yapılmıştır. Yavuz Selim Tepesi. 5. Tepe, üzerinde bulunan Sultan Selim Camisi ve külliyesi ile belirlenir. Sultan Selim Tepesi olarak da bilinen bu tepe 74 metre yüksekliğindedir. Çok dik bir yokuşla Haliç sahilindeki Balat ve Fener'e uzanan bu tepenin eteklerine doğru bir başka görkemli bina, Rum Lisesi göze çarpmaktadır. Edirnekapı Tepesi. 6. Tepe Edirnekapı ve Ayvansaray semtlerinin üzerinde kurulduğu, aynı zamanda şehrin batı surlarını taşıyan Edirnekapı Tepesi'dir. Kariye Müzesi civarında hafif eğimli olan bu tepe Kemerkaya mevkiinde dikleşir. 6. Tepe'de ise Mihrimah Sultan Camii'ni göreceksiniz. Hep bir hikaye vardır. Mihrimah'a aşıktır Koca Sinan ve onun için birbirinden güzel iki tane cami yapar. Bir tanesi Üsküdar'a, diğeri Edirnekapı'ya yani 6. Tepe'ye. Edirnekapı'da güneş batarken Üsküdar'da ay çıkar derler. Bu gerçek mi? Aslında gerçek olup olmadığını kimse bilmiyor. 1972'de Arthur Stratton isimli bir İngiliz bir kitap yazıyor. Kitabın adı Mimar Sinan. Kitabın çok satması için dizilerdeki gibi aşk ve entrika katıyor. Koca Sinan'ın Mihrimah'a aşık olduğunu iddia ediyor. Çünkü Mihrimah güneş ve ay demek. Bu sebeple Arthur Stratton güneşli aylı bir aşk hikayesi yapmış oluyor. Koca Mustafa Paşa Tepesi. 7. Tepe'ye geldiğimizde çoğu zaman insanlar 7. Tepe'nin nerede olduğunu bilmezler. Oysa bize göre İstanbul'un en çok tarihi eser olan semtlerinden biridir. Ama biz maalesef oradaki Cerrahpaşa Hastanesi'ni biliriz. Ve yine Mimar Sinan'ın bir eseri karşımıza çıkar. Haseki Hürrem Camii'ni görürüz burada. İstanbul'un birbirinden güzel 7 tepesini izledik. İstanbul'la ilgili merak ettiğiniz konuları yorum kısmına yazmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız.